Bak köpekler gidemiyor. Bakın bir tane orada. Bir tane de orada. Üç tane arkadaşlar. Bakın biri şurada durmuş. Demek ki dumanlar onlara gittiler. Ferdi koş. Ya meğerse biz onları kovalarken iki tanesi buradan yol böyle değiştirdiler. Öbürü o taraftan gitti, ikisi bu taraftan geldi. Ben de diyorum dumanlar niye bu tarafa geldi? Dumanı görüyor musunuz? Selamünaleyküm arkadaşlar, bakın. Yine kurt. Bakın dumanlar havlıyor, bakın görüyor musunuz? Bakın kurdu görüyor musunuz arkadaşlar? Ben maalesef hiçbir şekilde gidemeyeceğim. Gidemiyorum çünkü kar o kadar çok ki. Ferdi! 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 Gel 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 bak. Bakın arkadaşlar, kurdu görüyor musunuz? Ferdi kurdu görüyor musun? Bak bak kurda bak.
Gel gidelim.
Bakın nasıl gidiyor, nasıl gidiyor. Biz bu havada nasıl gideceğiz Ferdi?
Gel gidelim ona.
Ya oğlum nasıl bu karda oradan gidiyor ya? Yani arkadaşlar gerçekten en az
Tam göstersen.
yarım metre kara bak. Burada görüyor musun?
Gördüm.
Bak bayağı uzaktadır bizden.
En az 2 kilometre uzakta var.
He vallahi yani yaklaşık 2 kilometre bak orada durmuş.
Gel gidelim. Valla bir de yaralı baksana.
Vallahi yaralı değil, kar çok böyle sekiyor.
Yok valla yaralı. İyice bak.
Vallahi olabilir, belki de vurmuşlardır.
Yaralıdır bak.
Bakın arkadaşlar.
Gel buradan gidelim.
Dur ben bir dumanı bir bırakayım bakalım ya ne kadar büyük Ferdi.
Gel gidelim valla.
Yani o kadar uzaktır ki arkadaşlar yine de yani kocaman gözüküyor ya.
Kar ne kadar var? 50 santim var.
Dur dur Ferdi dur. Dur ben dumanı bırakayım. Evet arkadaşlar. Kara bakın. Ya en az yarım metre kar var. Bak köpekler gidemiyor. Ya Ferdi battı. Bak kara bak. Bak. İnşallah kurdu görürler. Abi ben nefesim kesildi bile. Ya evet arkadaşlar bak. Kurt şurada. Bak. Dumanla Panzer direkt o tarafa doğru gittiler ya. İşte sırf bunun için bunları böyle bırakamıyorum.
Be arkadaşlar. İki tane de orada. Ferdi neredeler? Bakın bir tane orada. Bir tane de orada. Üç tane arkadaşlar. Bakın biri şurada durmuş. Demek ki dumanlar onlara gittiler. Ferdi koş. Evet arkadaşlar. Bakın kurtlar şurada. Acayip bir fırtına başladı. Hiçbirini göremiyorum. Ben dondum, parmaklarım dondu. Ya yine o tepenin arkasından gittiler. Her zaman oradan gidiyorlar. Ya Ferdi onlar kayboldu ya.
Ya vallahi.
Abi çok soğuk. Bakın arkadaşlar ta nereye kadar kara girmiş. Yani imkansız bu havada asla onu yakalayamam.
Duman orada bak.
Ya meğerse biz onları kovalarken iki tanesi buradan yol böyle değiştirdiler. Öbürü o taraftan gitti, ikisi bu taraftan geldi. Ben de diyorum dumanlar niye bu tarafa geldi? Ya kar çok, kar çok, gidemiyoruz. Gel. Gel Ferdi gel. Evet bakın dumanlar fırtınanın içinden geliyor arkadaşlar. Ya acayip bir fırtına var. Yani öyle bir fırtına var, kameralara yansıyor mu yansımıyor mu bilmiyorum ama yani parmaklarım dondu. Ya kar çok, kar yok, sıkıntı yok. Tamam Panzer. Tamam sakin sakin sakin. Sakin sakin tamam. Panzer tamam. Panzer. Panzer. Tamam tamam gel. Panzer. Gel şuraya. Gel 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 gel. Gel gel gel. Tamam. Hadi sen de kalsın, onlar senin yanında kalsın. Gel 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 gel. Ya meğersem 3 tanelermiş arkadaşlar ya. Ben bir tanesini gördüm. Ben ona doğru giderken dumanlar bu tarafa geldi. Ferdi söyledi bana, dedi bak iki tanesi de oradan öyle kaçıyor. Ya imkansız yani bu havada, bu karda. Yarım metre ya. Ha. Kübre ya. Ferdi yok buradan asla artık göremeyiz. Hele bu fırtınada asla göremeyiz. Ya tam biz köpekleri bıraktık, fırtına başladı. Bu havada asla göremeyiz ya. Gel Duman gel. 3 tane arkadaşlar ya, ben size söylüyorum ya, yani bunlar artık ekip halinde dolaşıyorlar. Yani buralarda neyi bulurlarsa, buna insan da dahil, neyi bulurlarsa götürürler. Ya şu havaya bak, tam onların havası. Ha demek ki biri önden gidiyor, diğer ikisi arkasından.
Hani dumanlar bu tarafa doğru koşuyor, demek onlar dumanları gördüler. Gördüler, yön değiştirdi. Biri daha çimene gitti, artık onu zaten bulmamız imkansız bu havada. Öyle bir tipi var ki gerçekten yani böyle burada yarım saat dursak boğuluruz. O derece kar var bakın. Tipi var. He he ver ver. Gelin gel gel gidelim. Ama yani buradan anladık. Panzer bayağı hızlı. Duman nereye giderse o da gidecek. O da dumanın peşinden gidecek. Ama havaya bakar mısınız arkadaşlar? Çok fena bir tipi var. Gerçekten çok fena kara battım. Gidilmiyor arkadaşlar. Biraz gitmeye çalıştım. Gidilmiyor yani. Hiçbir şekilde gidemezsiniz. Kurt köpeklere göre çok çok daha avantajlı. Mesela bizim köpekler 7-24 salık değil. Hani zincirde bırakıyoruz gidiyoruz onu. Bunun enerjisiyle kurdun enerjisi asla bir olmaz. Ya nasıl araya açtılar ya? Ama şu öndeki yani bayağı büyüktü arkadaşlar. Gerçekten bayağı büyüktü. O kadar mesafeden bile yani böyle gözüküyorsa demek ki yaklaşınca bu dumanlardan daha büyük. Meğerse o diğer ikisi onun arkasındaymış. Ben aşağı doğru giderken hatta bunlara kızdım. İşte beni takip etmiyorlar. Meğersem duman buradan onları görmüş. Yok bunlar böyle bir hani nasıl böyle bir haftada bir 10 günde bir gelip bir köpeği götürüp yiyorlar. Tamam, o idare ediyor onları birkaç hafta sonra tekrar. Ben dondum arkadaşlar gerçekten. Ellerim buz kesildi. Bunlar yine gelecek. Bunlar yine gelecek. Hep aynı yere doğru gidiyorlar arkadaşlar, farkındaysanız. Yani belki 7-8 defa kurt geldi. 7-8 defa kurt kovaladık. Hepsi de aynı yöne doğru gidiyor. Demek ki orada hani onların yeri orası.
Orada böyle hani nasıl diyeyim size, böyle 1000 metrekarelik böyle bir bataklık gibi bir şey var. Hani orada her şey çok rahat saklanabilir. Kışın olduğu için zaten bataklık donmuş. Yani onlar için süper olmuş. Orada çok iyi saklanıyorlar. Ben kulaklarımı artık hissedemiyorum. Bir an önce eve gidelim. Bakın arkadaşlar. Dumanı görüyor musunuz? Kardan gidemiyor. Benim ev tipiden gözükmüyor neredeyse. İnşallah bunlar zalimin yanına gitmez. Gerçekten giderlerse yani büyük ihtimalle kavga ederler. Bir an önce gitmem lazım. Çok aşırı, çok fena bir tipi geldi. O diğer kurt da buradan her zaman gittiğimiz yere gitti. Zaten artık bu havada asla gidilmez. Ya bizim şansımıza ben köpekleri tam bıraktım. Köpekler gitti, fırtına başladı. Yani ayarlasam bu kadar olmaz yani. Dumanlar şimdi kim bilir nereye gitti, ben bir an önce onlara yetişeyim. Bakın burayı görüyor musunuz? Neredeyse kapanmış bu. Yani yaklaşık 1,5 metre yükseklikte. Evet arkadaşlar, öyle bir tipi var ki yani buraya gelene kadar gerçekten canım çıktı. Kapşon olmasaydı ben şimdi yani boğulmuştum. Duman ve panzer nereye gitti bilmiyorum. Çünkü önüme bile bakamıyorum. O kadar tipi var. Ya zalimin yanına da gelmemişler. Bu havada şimdi tekrar kurt murt peşine giderlerse vallahi kurtlar bu havada o ikisini de götürür. Ya bildiğin toz toz böyle insanı boğacak şekilde. Duman duman duman. Şuraya bak. Benim amcaoğulları kendilerine kardan tünel yapmışlar. Bakın bu manyaklar buraya gelmiş. Onları almaya geldim, bir de <laughs> karla kendilerine çok güzel bir tünel yapmışlar ya. Hadi gel, gel gidelim gel. Allah'tan amcamın köpeği böyle Tam kapının oraya gidiyor, köpekler karışmıyor. Artık alışmışlar onlar da. Panzer hariç, hani buna zalim da dahil. Zalim, duman, beyaz onlar. Hepsi de artık amcamın köpeğine alışmış. Hani böyle anormal bir durum olmadıkça asla karışmıyorlar. Nedeni ise diğerinin olmaması. Bakın ben yani fırtınadan artık dayanamadım, eve girdim. Bunların gelmesini bekledim. Hava biraz açıldı. Sesler buradan amcamın evinin oradan gelince oraya koştum. Amcamın diğer köpeğini de arkadaşlar verdi yani. Başkasına verdi. Başkasına verdiği için bu tek kaldığı için eskisi gibi bizim köpeklerle uğraşmıyorlar. Yoksa eskiden bunlar hani bizim hangi köpeği tek yakalasalar, özellikle zalımı yani çok fena tutuyorlar, çok ağır yaralar veriyorlardı. Hatta zalimin bir iki tane ağır saldırıya uğramasının sebebi de o iki köpekti. Ama biri gitmiş biri kalmış, artık sakin, bizimkiler de karışmıyor. Bakın hava yeni açtı. Hani biz kurt kovalarken öyle bir fırtına çıktı ki, öyle bir fırtına çıktı ki yani ben neredeyse boğuluyordum. Bakın şimdi hava açmış. Bunlar da yeni geldiler. Ve dediğim gibi kar çok fazla olduğu için maalesef hiçbir yere hani gidemiyorum. Gel, gel, gel. Gel sen de götürüp bağlayayım. O kurt şimdi kim bilir nereye gitmiştir. Her az önce böyle hava net olsaydı kurdu çok net bir şekilde hem görürdük hem görüntüleyebilirdik. Yani öyle bir bozuldu ki yani ne ben ne köpekler asla göremezdik. Onlar da zaten o havayı fırsat bilip kayboldular. Evet, gel seni bağlayayım. Evet arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.